Arkadaşlar, bugün doğa yürüyüşü yapacağız.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Sen de merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Baba, şu an ne yapıyoruz?
Arabalara da yürüyüşe çıktık.
Ne yürüyüşü?
Hı?
Ne yürüyüşü?
Doğa.
Köprünün üzerinden dereye taş atacağız.
Evet, benim büyüğüm.
Ama baba böyle doğanın olduğu bir yere gidelim böyle nefes alalım.
Benim de var.
Evet.
Mehmet baksana bana.
Anne baksana.
Atmayın ama arabalar var, arabalar çabuk geliyor.
Arkadaşlar bu arada burnum aktığı için özür dilerim, hastayım biraz.
Anne baksana bana uzuyor boyum.
Burnum akıyor. Taşı niye gösteriyor?
Her güneşi çiçek sayıyorum boyum.
Kullanamam. Atayım mı taşı?
Saçlarımla oynamak en güzel huyum.
Hayır, arabalara değil. Heh.
En güzel huyum.
Sana daha fazla tanıyamam tolerans. Gamze Karta.
Havalarda. Ben bir tane daha şarkısı var.
Sen nereden biliyorsun?
Evet, onu da biliyorum.
Anne baksana bana uzuyor.
Canım kızım.
Hayır.
O değil mi? Bir tane öyle yok mu?
Türkan.
He.
Şöyle. Anne baksana bana uzuyor boyum. Her güne süt içip sayıyorum boyum.
Biliyorum. Her gün süt içip.
Saçlarımla oynamak sayıyorum boyum. Saçlarımla oynamak en güzel huyum.
Ay.
En güzel huyum. Seni çok seviyorum.
Çok seviyorum. Akıllı biricik
Akıllı kızım benim biricik meleğim.
Zeynep.
bebeğim. Neden?
Uyumadığım geceler değil. Şimdi böyle büyük annemin de seni
Aa, babam frisbee yaptı.
Gel.
duygulandım ama kimse hala.
Kenarda durun, araba geliyor.
Gün yağdı, güneş salı, beni o
Kenarda durun.
<laughs>
Kenarda.
yanarı içi anneciğim. Salıp sarmalama göğsüne beni değsin, nan içi eğlenin.
Kenardan çocuklar.
Tüter burnumda vuram vuram, kokulara ballı dudak.
Bak benim senden de
Yan barene çekip parçam, gül yüzüm dolu saçlar.
Biraz uzun oldu ama şarkı.
Evet. Uzun zaten değil mi?
Uzun ama hani şey. Arkadaşlar sıkılır.
Tam başka şeylere geç.
Evet, gel gel, elleme gel.
Oo, kocaman.
Hadi geçelim, bak abiler silah sıkıyorlar. Zeynep. Gel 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 Ömer, gel gel.
Abiler silah mı sıkıyor?
Gel. Evet bak.
Ay tövbe.
Neden?
Ha?
Amca?
Burada silah sıkıyorlar, gel.
Tövbe tövbe.
Neden sıkıyorlar silah?
Arkadaşlar silah sıkıyorlar mı? Zemra.
Ne?
Bir dakika, kamerayı sana versem arkadaşların midesini bulandırmazsın herhalde.
Gerçek silah mı? Evet, tutamıyorum.
Kameraya elin gelmesin. Tacımı düzelteceğim de. Tamam ver.
Neden midesi bulanıyor ki?
Hani bazen tutamıyorsun, hani düşürüyorsun ya. Başları dönüyor öyle. Ya telefon böyle dönüyor falan.
Hadi başka şeylere geçelim.
Evet arkadaşlar, doğa yürüyüşündeyiz.
Arkadaşlar şurada bir şeyler var. Ay kafama kafama dökülüyor, sinir oluyorum. Bir tane vuracağım böyle.
Evet ya, polen galiba.
Polen, evet, benim de.
Hani ilkbahar ya, polenler dökülüyor.
Arkadaşlar benim annem de polen sanıyor.
Arkadaşlar aranızda şunu bilen var mı?
Hiç polen ağaçta mı çıkıyor yoksa ağacın üstüne mi konuyor? Aranızda bunu bilen varsa yorumlara yazsın. Gerçekten bilmiyorum ve çok merak ediyorum.
Ben biliyorum. Aa, iyi bak.
Biliyor musun?
Ağaçta.
Ağaçta mı çıkıyor yoksa konuyor mu?
Buraya gelmiş. Ağaçta.
Dur bakalım babama
He?
Çok
söyleyelim.
Yoruldun mu?
Baba.
Olsun, yürüyün, yürümek iyidir ha.
Baba. Şey.
Baba, bu ne anlatıyor?
Hani polenler var ya. Baba. Polenler var ya. İşte onlar ağaçta mı çıkıyor yoksa
Polenler ağaçların tohumlarıdır.
ağacın tohumu mu?
Evet, onlar polen üretirler.
Mehmet amca bu sesi duyuyorum bu
Ha yavrum.
Sonra ondan mı meyve oluyor?
helikopteri.
Ağaç ya da meyve oradan oluyor.
Mehmet amca bu sesi biliyorum.
Aa, arkadaşlar bilmiyordu.
Bir şey diyeceğim.
Helikopter mi?
Evet. Açık duydum az önce ama yok.
Ay burnum aktı. Yanımda peçete yok.
Açık olacağım ama şey namaz kılacağım.
Arkadaşlar size doğa güzelliği.
Kapalı olacağım. Ben senin annen gibi olacağım, bir de kendi annem gibi. Bir şey diyeceğim.
Doğa güzelliğini gördünüz mü bilmiyorum ama
Ben kapalı olsam da namaz kılacağım.
çok güzel.
Benim annem namaz kılmıyor. Niye? Bilmiyorum. Eskiden kılıyordu ama kılmıyor.
Şu an barajın yanına ineceğiz.
Yani ben
Şurada.
Oraya doğru gidiyoruz.
Buradan ineceğiz. Bak şu köprüye doğru gideceğiz.
şurada.
Şimdi
Kaçın.
Koşmayın, düşersiniz.
bakın
Koşulmaz bak. Yürürken bile düşülüyor, gördün mü?
Ben
takipçilerim var mı burada?
hayır.
Ay arkadaşlar harika.
Ha, burada bırakıyorum şimdi size. Heh, buralar düz. Evet papatya, gel bakalım.
Papatyalar.
Gelin şurada köprü var çocuklar.
Kaç kaç kaç. Kaçmış ya. Hani Roblox'ta var ya o şarkı. Koş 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 koş. Değil mi? Bak şey öyle koşuyor ki.
Papatyalar.
Evet.
Saçımı açacağım valla.
Sonra kırılıyorlar.
Zümra tacımı tutar mısın?
Ben gel, burada köprü burada var.
Öf. Arkadaşlar. Mis gibi. Kim arkadaşlarla konuşmak ister?
Ben de. Arkadaşlar ben Beren'le çekirdek yiyorum.
Çekirdeği nereden buldunuz?
Oradan aldım.
Eyuh.
Yerde buldum.
Çalmadınız değil mi? Şaka şaka. Arkadaşlar bu arada çalmadınız derken hırsızlık konusunda demiyorum. Merak etmeyin, <laughs> hırsız değiliz.
Hırsız değilim.
İşte.
Öylesine dedim.
Dikkatli olun. Yaklaşma Zeynep, çok yaklaşma. Zeynep yaklaşma diyorum sana. Hadi gel.
Düşeriz canımız çok acı. Abla! Telefon düşecek. Deli.
Battı mı?
Arkadaşlar çok güzel. Manzara.